Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve hâzâ ne demek güzel kardeşim? Yani fi'li mudari demek ha. Eyl mudari yasluhu lil hali vel istikbal Abdullah. Hem hal için gelir. Bak yadribu hem hal var şimdi vurdu. Müstakbel gelecekte. Eyli en yahtassa bihi hala has olabilir. Vel muradu biha eczaun. Biha hala gidiyor Abdullah. Hal müennestir ha. Hal ne demek? Şimdi mazi geçti. Hal şimdi. Müstakbel gelecek. Murad biha haldan ecza'u min tarafeyil madi vel müstakbel. Nasıl okuyacaksın? Min tarafeyil. İki taraf demek. Hem biraz madiden biraz müstakbelden yakubu ba'du ba'dan ard arda gelir min gayri farti mühletin ve terahi. Baba mühlet terahi yok Abdullah. Madi gitti hemen oldu şimdi müstakbel olur. Taakub yine ard arda. Vel hakim fi zâlikel urfu la gayr. Burada örf meseledir bak. Abla sen örfü tanıman için yani halı tanıman için örf lazım. Madi, geçmiş, hal şimdi, müstakbel. Vel istikbal nedir? Vel muradu bi istikbaldan ma yeterakkab vücudu ba'de zamanike lezi ente fih. Şimdi abla sen bu zamandasın ya. Bundan sonra gelene müstakbel diyorlar. Sel değil midir? Tekulu yef'alu babu el an. El an dediği anda hala hasır. Yusemma halen ve hadiren. Yef'alu gadden yusemma müstakbelen. Açık değil midir? Vel meşhur müstakbel diyorlar. Abla müstakbel mi, müstakbil mi? Hangisi daha doğru? Kafadan atma. Vel meşhur müstakbel bi fethil bais mef'ul vel kıyas. Asa dedi hoş değil. Müstakbel. Vel kıyas yaktedi kesu. Asas müstakbildir. Liyekun ismi faalca oku. Abla nasıl okuyacaksın? Müstakbil ismi faalce. Niçin müstakbil daha kıyasidir, daha akıllıdır, daha kıyasa uygundur? لِأَنَّهُ يَسْتَقْبَلُ. Bak bak, sen yönleniyorsun zamana Abdullah. Sen zamana yön. Öyleyse sen müstakbilsin. Madi. Fiil, لِأَنَّ الْفِعْلَ يَسْتَقْبِلُ قُزْ zamanil ati. Bak fiil yestakbelu. Bak fiil var ya fiil. Senin fiilin yestakbilu. Zamana karşılık verir. Madi. O da ismi faalcadır Abdullah. Bak el madi madiyündür. O da ismi faalca, müstakbil daha kıyasa uygundur. Fiil zamana karşılama yapar. Müstakbil daha doğru.
Ve lealle vechul evveli. Vechul evveli hangisidir abla? Müstakbel niçin demişler? Veci nedir? Delili nedir müstakbel? Enne zamane testakbiluhu ente ve tetevecce ileyh. Adam şöyle diyor. Sen zamana yaklaşıyorsun ya. Zaman müstakbil, sen müstakbel. Böyle demişler ha. Sen zamanı karşılıyorsun ya. Zaman müstakbil, sen müstakbel. Fehuve müstakbelun ismi mef'ul. Fehuve zaman yani. Fehuve zaman müstakbeldir, insan müstakbildir. Lakinnel evla en yukal el müstakbil de abla daha doğru bir kesir ba. Fe innehu sahih ve tevcihul evveli la yahlun hazaze. Birincinin müstakbelin cümlesi hazazetlidir. Yani rekaketlidir. Yani doğru değildir. Anlaşıldı mı güzel kardeşim? Niçin doğru değil Abdullah? Sanki zaman karuzat değil ki. Zaman böyle yerinde oturmuş bir karpuz gibi, bir elma gibi değil ki. Zaman akıcı, görünmeyen bir şey. Öncekinin delili güçlü değildir. Kîle, birisi demiş ki innel mudâre mevdu'un lil hali. Bak Abdullah, biraz evvel de fiili mudari hem hal için hem mudari. Bazı demiş asas mudari hal içindir, müstakbelde mecazendir. Gördünüz mü? İstimalu fil istikbal mecazi. Kîle bil aksi. Abla bil aksi hangisidir? Asas müstakbel içindir, ma halda mecazidir. Ve sahih, benim en sahih tarafım bu noktada ennehu müşterekun beynehuma. Müşterek elfazı müştereka. Bak fiili müdare elfazı müşterek hem halda kullanılır hem müstakbelde. لِأَنَّهُ يُتَّقُ عَلَيْهِمْ اِتَّقُ كُلُّ müşterek عَلَى efradi. Bak her müşterekin etraf, efradı var. Buna müştereki lafzı diyorlar. Mesela ayn göze gider, dize gider, altına gider. Hepsinde müşterektir ya, mudare de öyledir. Haza, evet. Haza huzza dese güzel olur ha. İsmi fiil değil. Haza huzza. Bunu kafana yerleştir demektir Abdullah. Velakin tebadurul fehmi ilel hali inde litta min gayri karine tüm yani kevni aslan fil hal. Velakin geldi bir yanlışı düzeltmek içindir istidrak. Şimdi karinesiz, yadribu karinesiz, sinsiz, sevfesiz halda kullanılır. Bu demektir ki halda asıldır Abdullah.
Ve eyda minel münasibi en yekune laha siga khassa kema lil madi vel müstakbel. Abla bak zamanlar üçtür. Madi için nasare. Müstakbel için yensuru. E hal içinde bir tane getir. Keşke diyor hal içinde bir fiil olsaydı diyor. Münasip budur diyor. فَاِذَا اُدْخِلَتْ عَلَيْهِ فِعْلِ مُدَارِ sin sevfe olsa ne olur Abdullah? فَقُلْتَ سَيَفْعَلَ سَوْفَ اِخْتَصَّ بِزَمَانِ istikbal. Sin sevfe olmadığı anda el an hala has. Sin sevfe oldu istikbala has. لِأَنَّهُمَا harfa istikbal. لِأَنَّهُمَا harfa. Harfa istikbal. Nun var abla ola hasfe gitti yani harfani değil. İkisi harfi istikbaldir. Sinu sevfe vad'an. Vad'an. Evet. Yani niçin bile dedi? Delil-i ihtisas naklidir, akli değildir. Ve sümmeya ve sümmiya harfey tenfisin. Sin sevfe ne diyorlar? Harfi tenis, tenfis diyorlar. Yani geciktirme. Manahu, mana tenfis nedir? Hu tenfis Abdullah'a. Bunları hepsi işaretten nin damirler nereye gidiyor? Tehirül fiil fi zamanil müstakbel. Fiili zamanı müstakbele tehir edeceksin. Ademu tadyiki fil hal Abdullah. Halda darlaştırma, tadik eyleme. Müstakbele de geciktirebilirsin. Yukalu neffestuhu vessa'tuhu. Sevfe ekser tenfisen Abdullah. Bak sevfe var ya. Sin az müstakbel. Sevfe çok. Ziyadetül mebna. Bunları öğreneceksin. Ve kad tuhaffefu bihasfil fa. Sevfe. Sevfe. Fa'yı götür ne kalır? Sev kalır öyle değil. Sev. Feyukalu sev. Ve kal yukalu sey. Bi kalbil vavi yaen. Ve kad tuhzeful vav. Feyuskenul fa'u lezi kana mütelliye cidkasa yukalu sef. Ef'alu. Sevfe demedi. Vav gitti abla. Sevfe sef. Ef'alu. Qile inne sin menkusu min sevfe. Sin sevfeden menkustur. Kısaltılmış. Dilaleten bi taklilil harfi ala takribil mana. Abla bak. Sevfe diyor mana yakındır. Sev, sin ile diyor. Sevfe geciktiriyor. Ben onu Kur'an'da gördüm. Sin dediği anda çok yakın, sevfe dediği anda çok uzak. Şimdi yarın dersiniz nerede biliyorsun? İza dahalehu fiili mudari üzerinde lamul ibtida ihtasa bi zamanil hal. Yarın size söyleyecek, burayı iyi mutala etmenizi isterim. Mutalasız, müzakeresiz gelmeyin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.